Selamünaleyküm değerli hayırseverlerimiz. Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında kuyuların açılışlarına devam etmekteyiz. Ve bugün de inşallah açılışını gerçekleştireceğimiz su kuyusu Zehra Efe, Saadet Motuk, Enez Edirne, buradan öncelikle selam olsun Edirne'ye. Ve bugün 28 Haziran 2022 değerli hayırseverlerimiz, bulunmuş olduğumuz bölge hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Bulunmuş olduğumuz bölge Lak bölgesi. Başkent Encamine'ye olan uzaklığımız 406 kilometre olmakta ve Bol şehrine bağlı olan bugün hangi köydeyiz? Manedo İsa köyündeyiz ve bu köyde tam 750 tane insan yaşamakta. Yani çok güzel ve büyük köylerden bir tanesindeyiz. İsterseniz şöyle biraz etrafa bakın. Böyle gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız bir ortam var aslında burada. Yani çölde yolda gidiyoruz, devam ediyoruz. Saatlerce neredeyse bir süren yolculuğumuz oluyor. Ve bir bakıyoruz, bir tane köye geliyoruz. Burada insan toplulukları var ve burada insanlar yıllardan beri yaşamakta ve yıllardan beri çok çok büyük şekilde zorluk çekiyorlar. Çünkü yaşam standartları burada inanılmaz şekilde zor. Güç bela kendilerini hayatta idame ettirmeye çalışıyorlar. Ve buradaki insanların daha önce temiz su kaynağı olmadığı için çok büyük bir şekilde problem yaşıyorlardı. Sularını temin edebilmek için çevre köylere gidiyorlar ve oradan temin ediyorlardı. Sabah erken saatte başlayan yolculukları gün batımıyla son buluyordu ve burada insanlar çocuklarına ilk şunu öğretiyordu: suyun ne kadar önemli olduğunu, temiz suyun. Ve inşallah bu su kuyusu vesilesiyle, yani Zehra Saadet Moduk su kuyusunun açılışından sonra buradaki yaşayan kardeşlerimiz ay ve hayvanlar aynı şekilde bu sudan istifade etmiş olacak. Hayvanların istifade edebileceği şekilde burada kuyularımızın hepsinde yalak mevcut ve bu şekilde hem insanlar hem hayvanlar istifade ediyor. İnşallah buradaki olan kardeşlerimize bu su hepsine şifa olsun diyoruz. Rabbim hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Sizlere çok çok teşekkürlerimizi ve buradaki kardeşlerimize şükranlarımızı iletiyoruz. İnşallah kuyumuzun açılışına artık geçebiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kompe!